Bahar Hanım yavrusu Yağmur'u besliyor. Kızım annenden süt emsene.
Sabahları soğuk oluyor. Karasal üzerinde gece soğuk, gündüz sıcak ama bugün biraz gündüz de serin. Hı? İnsanın stresini alıyor biliyor musun abla? Gerçekten.
Doğa. Doğa iyileştirir.
Evet. Vallahi. Aa, bir de evin önünü pisledi.
Gübre gübre.
Gülü seven dikenine katlanacak artık, ne yapalım?
Gübre. O gübre de canım. Gübre. Cidden her gün getir.
Ha.
Gübrelensin.
Da.
Yalnız o taze olması kötü mü?
Yok, o kadardan bir şey olmaz.
Sanki Ha. Hepsi taze olursa ne olur? Taze gübre. Bakın arkadaşlar.
Ama çok çok olursa şey olur.
Dünyanın en taze gübresi bakın.
Yakar.
Bunu çimlere kullanacağız.
Organik gübre.
Organik gübre. Zeliha bunu süpürelim bahçeye. Organik gübre bakın.
Evet, hatta
Yani 2 dakika önce üretildi. Leblebi gibi bu ne ya arkadaşlar? Keçi. Keçi boku arkadaşlar. Keçi.
Hatta şey yapabiliriz.